Gazlı bir tane bir tek hesaplaşma atacağız. Sonra bir daha gelmesini istiyorsanız, bu bölümün bir daha gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenip yorum atın. Şimdi oynayacağız ve tek hesaplaşmaya basıyorum. Görüşürüz. Oyun başlayınca sizlerle olacağım. Şimdi güçlü bir gördüğünüz gibi mod saldım. Şu can şeyini kıralım. Kırdık can kilidini. Hemen koşuyoruz. Şu turu bitirmemiz lazım. Hemen şu turu bitirip arkadaşlar. Bir daha çekmemi istiyorsanız, bir daha yine de Edgar'la çekmemi istiyorsanız kanala abone olup beğeni atın. Dragon da aldık. Can aldık. 8 tane aldık. Şimdi son kişi. Hemen. Ve burayı kazandık.